Hmm. Hmm. Aa, hmm. Evet, bugün günlerden yılbaşı. En azından bir gün dinlenebilirim. Aa, ne?
Doraemon!
Ne? Ne oluyor?
Doraemon!
Ah, Nobita! Ah, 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 ah. Nobita, yine ne var? Ne oldu?
Hava soğumaya başladı. Isıtıcıyı çalıştır lütfen.
Beni bunun için mi çağırdın Nobita? Şaka mı bu?
Bugün yılbaşı. Biraz uzanmak istiyorum.
Zaten başka bir şey yapmıyorsun ki. Hmm. Hmm, evet, hiçbir şey yapmıyorsun. Alaaddin'in sihirli lambası. Al, ovala şunu.
Böyle iyi mi?
Hı hı.
Aa!
Ne dilersen dile benden sahip.
Aa, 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 aa.
Bu bir duman robotu.
Ne, ne dedin? Bu, bu, bu robot mu?
Ovaladığın zaman lambadan çıkar ve her isteğini yerine getirir.
Aa, aa, aa.
Benden bu kadar. Sana iyi şanslar. Ha, bu çok komik. <laughs> Ha, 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 ay, ay, ay. Aa, aa, ay, dur, dur, ne yapıyorsun? Aa, aa.
Efendim üşümüş. Isıtıcının hemen açılmasını istiyor.
Sen neden açmıyorsun ki?
Nasıl yapacağımı göster.
Neden Nobita'ya sormuyorsun?
Çünkü efendim dinleniyor. Rahatsız etmek istemiyorum.
Ne kadar da düşünceli.
Aa, aa. Aa, ısıtıcının yakıtı bitmiş. Gaz ilave et.
Hı?
Hmm, gaz yani. Ay. Al şunu. Hmm, hayır, dur. O içmen için değil.
Hı.
Böyle yapacaksın. Ah. Ah, ben de Nobita gibi uzanıp dinlenmek istiyorum.
Elini biraz çabuk tut lütfen. Efendimin beklediğini görmüyor musun?
Tamam tamam, al şunu.
Bununla ne yapacağım?
Ay, ay.
Hazır efendim. Isıtıcıyı çalıştırdım. Buyurun.
Bunu o değil, ben yaptım.
Ah, işini bitirir bitirmez geri döndü.
Beni bir daha çağırma. Hı, ah. Ay, olamaz. Yine ne var? Ay, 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 ay.
Efendimin bir isteği var. Bir şey bulmamızı istiyor.
Çizgi romanım ama onu nereye kaldırdığımı hatırlayamıyorum. Cin'le birlikte benim için onu bulmanı istiyorum.
Ama sen onu okumuştun, ne gerek var?
Ben yine okumak istiyorum. Bulamadığım için de normalden daha fazla okumak ister gibiyim sanki.
Onu bulmama yardım et.
Tamam tamam. Hmm. Ah. Ah, bir dakika. Bunu senden istedi, benden değil.
Ama sen bu odayı benden daha iyi biliyorsun. O yüzden yardım etmelisin.
Ama çizgi romanı nereye kaldırdığını ben nereden bilebilirim ki? Ah.
Ah, bulduk. Aradığım roman bu.
O halde ben gidebilirim.
Odayı alt üst ettin.
Hı?
Ay.
Toplamadan gidemezsin.
Ah, bu geçen gün sakladığım sınav kağıdı. Hey, annem bunu görmemeli. Bir yere sakla.
Hemen baş üstüne efendim.
Ne? Romanı bitirince yine içine koyabilirsin. Tamam mı?
Hayır dostum, orası olmaz. Daha iyi bir yer bulmak zorundayız.
Ay, ay. Ah, ah, ah. <laughs> Arada bir burayı temizlesen fena olmaz.
Tamam, benim için temizle lütfen.
Ben ona temizletirim efendim.
Ha? Ay, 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 ah, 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 ah. Artık bir şey yapmak istemiyorum. Ah. Ay, ay.
Aa, bu lamba çok iyiymiş. Bir daha denemek istiyorum.
Merhaba efendim, emredin. Sizin için ne yapabilirim?
Ah, şey, bu defa ne istesem acaba? Ne tür şeyler yaptığını söyler misin?
Lambadaki cin olarak her dileğinizi yerine getirmekle görevliyim efendim.
O zaman ara tatil için verilen ödevlerimi yapar mısın?
Elbette efendim.
Ne? Yapabilir misin? Sahi mi? Hepsi bu kadar sadece. Çok fazla değil.
Bana güvenebilirsiniz. Hemen dönerim efendim.
Ah, nereye gidiyorsun?
İşte buyurun.
Ha? Ha, bu tamam. Matematik de tamam. Hepsini yapmışsın. Bu harika bir şey.
Siz ne isterseniz efendim, ben her zaman hazırım.
Teşekkür ederim. <laughs> Vay canına. Derslerden de kurtuldum. Bu harika. Biraz kağıt oynayalım.
Nasıl isterseniz. Arzularınız benim için bir emirdir.
Tamam, o zaman git kart al. Biraz da yiyecek.
Ben hemen dönerim efendim. Getirdim, buyurun.
<laughs> Sen gerçekten harika bir robotsun. <laughs>
Çok teşekkür ederim efendim.
Hmm. Pekala. Onu ben alayım. Ama iki kişi oynamak pek eğlenceli değil. Doraemon da bizimle oynasın. Sen bekle. Bu defa ben haber veririm. Hey Doraemon! Ah, e, tamam, e, yok bir şey. Ben kağıtlardan sıkıldım. Başka bir şey yapalım dostum. <laughs> Shizuka ne yapıyor merak ediyorum.
Ben hemen getiririm.
Ha?
Onu buraya davet edecek. Ne kadar düşünceli. Ha? Aa! Aa, banyo mu yapıyordun? Özür dilerim. Aa, da.
Nobita, sen...
Onu eve götür.
Emredersiniz.
Aa,
Baş üstüne efendim. Sonra görüşürüz.
gerçekten her şeyi yapabiliyor. Bu inanılmaz. Bu lamba benim olduğu için çok şanslıyım. Bir dakika. Neden ondan daha büyük şeyler istemiyorum ki? <laughs> Pekala, ne istesem acaba?
Sizin için ne yapabilirim efendim?
Bir isteğim var. Bunu yeni yıl hediyesi gibi düşün. Nasıl desem... Bir milyon yen alabilir miyim acaba?
Elbette, söylemeniz yeter.
Bu mümkün mü? <laughs> Evet ama o kadar parayı nereden bulacak ki?
Aa, aa, canavar, canavar, bu bir canavar.
Baba!
Bana bir milyon ver yoksa seni pişman ederim.
Hayır dur!
Ama bunu yapmamı siz istediniz.
O bir şakaydı sadece.
Bir robot olarak aldığım görevimi yerine getiririm. Emri iptal edemezsiniz efendim. Olamaz böyle bir şey.
Hayır lütfen.
Şimdi bana bir milyon yen ver.
Doraemon! Uyan, başımız büyük dertte.
Ay, ay.
Fare! Lütfen yardım et Doraemon.
Ay, ay. Bir milyon yen mi? Neden bu kadar saçma bir şey istedin?
Acele et, babamı kurtarmalıyız.
Ay.
Nereye gitti acaba?
Sonunda bende bir milyon olmadığını anladı. Sinirlendi ve çekip gitti.
Ne?
Sana emrediyorum. Bir milyon yen ver.
Hayır dur! Ah, ah, ay, bu, ah. Bekle, lambayı getirin.
Ah, nereye gidiyorsun?
Bir milyonun yok mu yoksa?
Hiç kimse yanında o kadar çok para taşımaz.
Peki nerede bu paralar?
Neden bankaları denemiyorsun?
Banka mı? Tamam.
Oo!
Banka mı? Hayır! Bunu sakın yapma. Bekle!
Söz veriyorum bir milyonu getireceğim efendim.
Lütfen bunu yapma. Başımızı derde sokacaksın.
Benim için sizi mutlu etmek her şeyden önemlidir.
Ama bu beni mutlu etmez. Lütfen dur. Ah, hayır. Ah! Ah, lütfen yapma. Hayır. Ah!
Burası bir banka mı?
E, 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 evet.
Bir milyon ver.
E, para çekmek için içeri girmelisiniz ama.
Bir milyon ver.
E,
Tam bir milyon yen verin.
Ah, hayır.
Oh. Oh.
Oh. Hadi. Hmm. Hadi. Evet. İptal düğmesine basınca bitti. Kurtulduk.
Şimdi rahatladım.
Aa,
Özür dileriz.
Aa!
Ah, bu defa çok korktum.
Ben de bu yüzden aletlerimi kullanmana izin vermiyorum. Bunu geri koyalım. Umarım dersini almışsındır. Ne? Hayır,
Sadece bir iki saat, çok değil.
Sana güvenmiyorum.
Bu defa çok dikkatli olacağım.
Merhaba. Ne dilersen dile ben.
Ama ben korkudan çişimi kaçırdım efendim.
Gerçekten de korkunçtu. Sen de korktun mu?
Evet efendim.
Ben de oyun kartlarımı aldı ve gitti.
Korkunçtu. Benim de yemeğimi aldı.
Bana da zorla ev ödevlerini yaptırdı.
Bakın bu.
Sizin için ne yapabilirim efendim, söyleyin.
Ne yani, o senin sahibin mi?
Bunu açıklaman lazım Nobi.
Nobita!
Gerçekten çok üzgünüm.
Sizin için ne yapabilirim?
İstemiyorum. Doraemon yardım et bana. Yardım et dedim.
Duvar kağıdındaki yılbaşı partisi.
Bayan Nobi, her şey için çok teşekkür ederiz.
Eve bu şekilde gidiyoruz.
Bu şekilde geldiğimiz için üzgünüz. Senin de başını derde soktuk. Ne? Ben gayet iyiyim dostum.
Önemli değil. Geldiğiniz için ben teşekkür ederim. İlk fırsatta yine bekliyoruz.
Siz harika bir insansınız. Zahmetleriniz için çok teşekkür ederiz size. Harikasınız.
Geç oldu. Gidelim artık çocuklar.
Ben onları istasyona kadar bırakayım.
Tamam, sen bilirsin.
Evet dostum, gidelim hadi.
Geliyorum.
Yürü yürü, tamam.
Ah. Hmm.
Anne! Anne!
Merdivenlerde koşmak yoktu. Bunu daha kaç defa söylemem gerekiyor?
Tamam, anne.
Güzel. Ne istiyorsunuz?
Arkadaşlarımı çağırabilir miyim? Yılbaşı partisi için.
Yılbaşı partisi mi? Ne zaman?
Hemen şimdi. Ne dersin? Lütfen anne.
Evimiz bunun için çok küçük. Başka yerde yapın.
Ne? Neden ama? Hadi ama anne lütfen. Lütfen.
Hayır dedim mi? Hayır, uzatma.
Anne! Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Başım dertte. Ne yapacağım şimdi Doraemon? Birazdan hepsi burada olacak. Ne diyeceğim onlara? Ne yapacağım?
Hmm, hmm, ha?
Ah, geldiler bile. Ah.
Merhaba Nobita.
Eğlenceye hazır mısın?
B- b- bana bir dakika verin. Orada bekleyin lütfen.
Ne dedin?
Vazgeçmen için artık çok geç.
Bunu aramızda konuşmuştuk, anlaşmıştık.
Annem istemiyor ama.
Ha?
Hmm.
Oo.
Bir saniye bekleyin. Anne!
Sana olmaz dedim.
Lütfen beni düşün anne.
Ne kadar inatçısın. Honekawaların evi çok büyük. Neden orada yapmıyorsunuz?
Aa, aa, kabul etmiyor. Ne yapacağım ben?
Hadi ama neden hala burada bekliyoruz?
Hadi ama içeri geliyoruz bak. Hadi çık dışarı.
Aa, ne yapacağım ben?
Hmm.
Ne
Buldum.
Nobita.
yapacağım?
Hmm.
Ha?
Şşt. İçeri gelin ama çok sessiz olun, tamam mı?
Ha, tamam yavaş yavaş yavaş.
Ay.
Bu çoğu insan için sorun olan bir şey. Çünkü komşularımız dikkatsiz ve bencil.
Devam edin, ses yapmayın.
<laughs>
Kimse kimseyi düşünmüyor.
Ha?
Evet, bu inanılır gibi değil. Şu an herkes kendi çıkarını gözetiyor.
Ne yapıyorsun Nobita?
Bunu ben hiç hoş karşılamıyorum. Çünkü bizim böyle davranmamamız gerekiyor.
Tuhaf çocuk.
Çok ucuz atlattım. Hı? Ha! İşte bu çok kötü. Buraya sığmayacak kadar kalabalığız Doraemon.
Merak etme sen. Pekala, herkes biraz sessiz olsun. Hmm. Duvar kağıdı evi. Hmm.
Oh.
Oo.
İşte. İçeri gelin çocuklar.
Ha?
Ha.
Aa, harika. Ay, ay, ay,
<laughs> Hadi hadi.
Hı?
yavaş. Hey.
Hı.
<laughs> Çok güzel. Buna bayıldım.
Burada istediğinizi yapabilirsiniz.
<laughs>
İstediğiniz kadar koşun, zıplayın, gürültü yapın. Bizi burada kimse bulamaz.
Anlaştık.
Ha, bu harika işte.
<laughs>
Burası bizim evden bile büyük. Bayıldım.
Doraemon, çok teşekkür ederim.
<laughs> Aa,
Burası iyi ama eksik. Yiyecek, içecek hiçbir şey yok.
evet, böylesi hiç eğlenceli değil Nobita.
Burada bekleyin, tamam mı? Anne!
Hepimizin sevgiye ve saygıya çok ihtiyacı var.
Bu kadar çok yiyecek ve içeceği ne yapacaksın Nobita?
Ne mi şey?
Eğer birbirimize karşı olan saygımızı yitirmez ve birbirimize saygı gösterirsek toplum hayatı çok daha güzel olur.
E, e, yılbaşı partisi için. Hayır o değil, şey için. Ha, odamda tek başınayım ve... Kalsın, tamam.
Karşılıklı saygı. Buna hepimizin ihtiyacı var, hem de fazlasıyla.
Bunu ben hallederim. Aha.
Hop.
Ha, bu nedir?
Evlere servis yapan bir lokanta tabii.
Aa,
Tatlı, yemek, meyve suyu ne istersen. Bekle, bir şey daha var. İşte. Oyuncakçı. Sadece oyuncak değil, parti süslemeleri var Nobi.
bu harika.
Yakala.
Oo, <laughs> tamam işte böyle.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Evet.
Yaşasın.
Hayır, sıra bende. İşte bakalım.
Hepinizi geçmeyi başardım.
Pekala, sıra bende.
Nasıl ama?
Evet çocuklar, bu eli ben kazandım. Hey. Aha, boşuna uğraşma. Beni asla yenemezsin.
Bak, herkes çok eğleniyor. Ama bu partiyi daha eğlenceli yapabiliriz. Size bir şarkı söyleyeceğim. <laughs>
Ha?
Ay.
Beğendiniz mi? Beğendiniz değil mi? <laughs> Bir tane daha dinlemek ister misiniz? Madem istiyorsunuz söyleyeyim.
Aa, hayır, hayır. Ee, dur Cihan, bu yeni yıl partisi. Biz de şarkı söyleyelim.
İyi fikir. Bu hepimizin partisi.
Ha? Aa.
Hmm. Ha?
Aa.
Ha?
Aa, benimle gel Nobita.
Aa.
Çabuk ol.
Aa.
Aa,
Oh, oh çişim geldi, çişim geldi.
Ha?
Çok sıkıştım. Yardım et hadi. Hadi çok sıkıştım.
Ha?
Aa, demek öyle.
Ha?
Ne? Bak sandalyede bekliyor. Bu biraz zaman alabilir Suneo, tamam mı?
Ne? Ama ben çok sıkıştım.
Dayanman lazım, tutmaya çalış.
Ama çok sıkıştım. Fazla dayanamam. Oh, oh.
Yapacak bir şey yok.
Oy, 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 daha fazla tutamayacağım Nobi.
Tutmak zorundasın.
Oh, oh, oy, oy, oy.
tamamdır.
Hmm, anladım. Aa, yukarısı çok gürültülü. Aa, hayır hayır sana söylemedim tatlım.
Lütfen bir şeyler yap, bir şeyler yap. Oh, çok sıkıştım.
İşte oldu. Duvar kağıdı tuvaleti.
Oh.
Buraya girebilirsiniz.
Oh.
Vay canına.
Oh.
Tuvalet bile var ha?
Oh. Oh. Oh.
Hmm, tamam tatlım, görüşmek üzere. Hı?
Oh.
İstediğimiz kadar alabiliriz. Bu harika.
Yukarıda ne yapıyorsunuz? Ne kadar çok gürültü var. Odada ne yapıyor olabilirler ki?
Ah, şimdi çok rahatladım. Ah, ah bu da ne? Ah, de, de, deprem!
Çok garip, kapı açılmıyor. Hayır, olamaz.
Ah, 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 ah! Anne! Ah, oh, hayır!
Bu gerçekten garip. Odada hiç kimse yok. Her yere poster yapıştırmış. Şuraya bak. Bu çocuk ne yaptığını sanıyor böyle? Hmm?
Kurtarın beni! Ah! Ah, tuvalet! Tuvalet! Tuvalet bana doğru geliyor! Ah! Üstüme geliyor! Ah!
Bunlarla ne yapmaya çalıştığını hiç bilmiyorum. Ama bir daha asla asamayacak.
Hmm.
Aa,
Aa, aa, aa, aa, ne oluyor?
aa, aa.
Aa! Ay!
<laughs> İnanılır gibi değil.
Aa, ne oluyor?
Hmm.
Doraemon, burada neler oluyor böyle?
Biri duvar kağıtlarını söktü, rulo yaptı ve götürdü sanırım.
Açamıyorum.
Yani burada kilitli mi kaldık?
Tamam, bana bırakın. Bir omuz darbemle açabilirim. Olmuyor. Şimdi birlikte deneyelim. Hep birlikte tüm gücünüzle yükleneceksiniz, tamam mı? Hazır mıyız? Hadi bir daha. Hazır mıyız? Hep birlikte.
Hı? Aa. Hı. Bu da ne? Poster mi? <laughs> Neler oluyor?
Merhaba. <laughs>
Hoşça kalın.
Biraz ürkütücüydü ama hepimiz çok eğlendik. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Güle güle.
<laughs> Aa, içeride bir şey unuttum sanki. Hmm. Boş ver. <laughs>
Yardım edin! Çıkarın beni! Burası kötü kokuyor! Aa!